Sağ olun bacılar.
Sen sağ ol.
Aman değil.
Kervan ne vakit gitti?
Oo. Şimdi ovaya varmıştır bile. Müderris efendi.
Nereye yetişirler Allah aşkına? Ne diyedir bu telaşları?
Kervanın acelesi vardı efendi. Telaşı olan sensin.
Kervandakiler, Görklü Sultanımız Mehmet Han'ın emriyle Konstantiniyye'ye göçenlerdir. Şehri İslam kılmak için yola çıkanlardır.
Konstantiniye ha?
Konstantiniye'ye ya, seni mi bekleyecek? Konstantiniye denen şehri İslambol eylemek için göçerler. Senin aradığından daha kıymetlidir.
Ne bilirsin benim aradığımın daha kıymetsiz olduğunu?
Öfkenden. Telaşesi dünyalık olanın öfkesi de pek olur. Hadi selametle. Hadi.
Gene mi sen? Ben diyeceğimi dedim. Gönlüm yok sende. Anla artık. Boşa inat etme. Yavuklum var. Yakında evleneceğiz. Söz olur. Çıkma yoluma.
Allora, vediamo ora.
Leş gibi olmuş. Ne yürüdüğüm yola değdi, ne çektiğim çileye. Kitabı da söyleyemedik. Ah, ah, yaktın beni ihtiyar. Ah. Mustafa, ne diye durursun araba çamura saplandı diye? Üzerine vazife midir? Değildir elbet.
Güneş tutulmasının tarihi hakkında çok kesin konuştu. Bunca misafir. Bir terslik olursa medresemizin ismi büyük zarar görür.
Ferah tut kalbini. Mustafa'nın cebir istidadı, ilmi felek malumatı cümlemizden fazladır.
İnşallah öyledir. Yoksa herkese rezil oluruz. Selamet.
Aleykümselam.
Haline bakılırsa Mustafa yine yakalayamamış kervanı. Bir sual, bir kitap peşinden durmadan koşar.
Ama yine de arar. Gayreti bize örnek olacak cinstendir.
Aradığı aramakta bulunacak şey midir ki? Heba eder kendini böyle.
Aradığı cevap hal dilinden anladığım kadarıyla dünya elinde değildir.
Ya kimdedir?
Orasını Allah bilir. Lakin müteessir gördüm onu. Dosta, yarene de yakışan her daim dostunun yanında olmaktır. Varayım bir halini sorayım bakalım.
Akılsız başın cezasını ayaklar çeker misali bu olsa gerek.
Müsaade var mı Mustafa Hocam?
Buyurasın Kamil Hocam, gel gel.
Hayırlı akşamların olsun.
Cümlemize.
Odan da pek intizamlıymış maşallah Mustafa Hocam.
Zihnime kıyasla bu oda bana muntazam görünmekte Kamil Hocam. Kitabı dersen soramadık bile. Kaçırdık kervanı. Bir de pisliğe bulandım ki sorma. Buyur geç. Allah.
Karaman Bey'in teklifini de reddetmişsin.
Ben beylerin sultanların değil tek bir sualin peşinden koşarım Kamil Hocam.
Odan dağınık. Zihnin dağınık. Sen de dağınıksın. Seni böyle tarumar eden halen aynı sual midir?
O sual ki benden uykularımı aldı. Yüreğime ağrı saldı. O sual ki beni ardına takar çamurlarda gezdirir. Tek bir sual, aynı sual hocam. Hakikat nedir, nerededir?
Ben de bunu derim işte Mustafa. Acep sual doğrudur da cevabı aradığın yer mi yanlıştır? Bak derim ki bu akşam seninle Zeyni dergahına varalım. Orada Şeyh Kutsi namlı, engin gönüllü bir mürşit vardır. Derun Adem'dir. Var git bu suali bir de ona sor. Belki o sana bir yol gösterir ha?
Eğlenmeyesin benimle Kamil hocam. Şeyh Kutsi dersin. Usturlabı görse bu ne der? Eline kadranı versem değnek zanneder. Ben ki sermüderris namzedi Muslihuddin Mustafa. Benim ilim merakım yeryüzüne sığmadı, gökyüzüne taştı. Benim gibi bir ilim erbabının, koskoca müderrisin dergahla tekkeyle ne işi olur? Benim marazım ilmim gibi derindir. Dermanım tekkedeki miskinlere mi kaldı?
Yıllarca bu cevabı akılla, ilimle aramadın mı? Ya aradığın cevap akılla değil, gönülle çözülecekse? Unutma Mustafa, gönül dediğin nesne sırlıdır. Senin bilmediğine belki başkası vakıftır.
Var olasın Kamil hocam. Derdimle dertlenmen dahi iyi gelmiştir. Lakin ben bugün avamdan işiteceğimi işittim. Sen şeyhinin yanına Şeyh Kutsi'nin sohbetine varasın.
Sen Bursa'ya yeni geldin. Buraları pek bilmezsin. Yadırgamam. Lakin Şeyh Kutsi başka bir alimdir.
Altından baksan dergah, üstünden baksan dergah. Nesi farklı olacak ki? Var olasın Kamil hocam. Lakin bana kitaplarım dahi aklım yeter.
Yetseydi şimdiye kadar yeterdi Mustafa. Aha bak, insanın her bir zerresi. Aha yıldızların her bir tanesi. Yetseydi şimdiye kadar yeterdi Mustafa. Hadi kal sağlıcakla. Bu akılla, bu zekayla boğazına kadar kibire batmışsın. Yazık be Mustafa. Ser müderris Mustafa. Ah, ah.